Alimallahu subhanehu ennehu la yekula zel kelam bit tasannu'i ve yecidu bizzevki, var ya bu fakir diyor manevi zevkle, manevi ufkumla şunu buluyorum eydan. Biraz önce temas ettiğim gibi enne küffaral efranci, Avrupalı diyor kafirler var ya, Avrupalı gavurlar var ya, onlar efdalu minhu bi meratibe, benden birkaç basamak daha yukarıda onlar diyor. Onlar benden daha üstün diyor. Kendi nefsinde insan kendisini böyle bulmalı. Tabii ki yani insan kafire karşı onurlu ve dişli olması lazım ama nefsi emmare var ya, nefsi emmare var ya, nefsi emmare var ya, adinin adisi, şerefsizin şerefsizi. O bapta insan kendi nefsini takbih ederken, kötülerken kendisini Avrupalı gavurdan daha, daha, daha şey yapması lazım. Ben diyor zevk-i selimim ile diyor bakıyorum ki ben var ya Avrupalı kafir benden daha üstün birkaç basamak. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Farsça mektubunda buyurur ki marifeti hudai celle ve ala beran kes haram eski kodra ez kafiri frenk bihter daned ve keyfe ez ekabiri din. Marifeti hudai celle ve ala, Mevla'yı tanımak beran kes o insana haram est ki, haramdır ki hodra kendisini ez kafiri frenk bihter danet. Kendisini Avrupalı gavurdan ve kafirden üstün gören bir insanın Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tanıması haramdır diyor. Ve keyfe ez ekabiri din. Ya bu insan kalkar da Mevla'nın dostuna karşı peki büyüklük yaparsa, peki onu aşağı görür, kendisini havalı görürse ya bunun hali ne olacak buyuruyor. Allahu Teala taksiratı görüp de gereğini telafi etmeye bizleri muvaffak eylesin. Evet. Fe in suile an limmiyetihi, bana bunun sebebi sorulacak olursa, yani sen niye kendini peki bir Avrupalı kafirden aşağı görüyorsun, onu birkaç basamak yukarıda görüyorsun peki? La ya'cizu anil cevabi, ben cevap vermekten aciz değilim. Ben bunu size ispatlarım. Yani insan nefsi adidir. İnsan nefsi şerefsizdir. Sultan bunu anlatmaya çalışıyor. Yani gene üzerine basa basa söylüyoruz. Gidip de o kafirin önünde eğil demiyor sana. Ama kendi nefis muhasebeni yaparken insan kendisini Avrupalı bir kafirden bile daha adi görmesi gerekir diyor. Nefsi emmare bu kadar zalimdir. Mevlana buyuruyor ki benim herkesin bir nefsi emmaresi vardır. Benim nefsim ise emmarenin emmaresi buyuruyor. Ehlullah böyle konuşuyor, benim havamdan geçiliyor.
Geçilmiyor. Ve yara nefsehu eydan, ve yine bu derviş görüyor kendisini bir tarik-i zevki. Yine şöyle bakıyorum diyor, maneviyat zevkiyle kendim bir kontrol ediyorum ki muhatan bil hatiati ve meşmulen bis seyyiati, her taraftan günahlar beni abluk altına almıştır. وَمَا وَجَدَ ف۪يهِ مِنَ الْحَسَنَاتِ, ben kendimden ne kadar iyilik görüyorsam, vay şöyle ilmim var, vay böyle param var, vay böyle işte saltanatım var, bilmem neyim var, riyasetim var vesaire diye kendimden ne kadar peki iyi taraf görüyorsam, yahu diyor yara enne katibe şimali ehakku bi kitabetihi. Bizim sol taraftaki melek diyor o gördüklerimi yazmaya çok daha layık diyor. Benim gözümde iyilik diye gelen şeyler namazım, niyazım, Ramazanım, orucum, mukabelem, şubum vesaire vesaire. Hah diyorum şimdi sağ taraftaki melek yazacak. O yahu diyor bir bakıyorum diyor ana ana yaptıklarımı diyor sol taraftaki melek yazmaya daha çok layık görünüyor. İmam-ı Şarani Rahimallahu Teala Tenbihul Muhterrinde diyor ki Şa'vanetul Abide diye bir hatun var idi, saliha bir hatun idi. Secdede çok ağlardı diyor, gözleri ceyhun olurdu diyor. Denildi kendisine ya bu kadar kendine kıyma, niye ağlıyorsun sen, niye bu kadar yani canına efendim kastediyorsun, sevinsene, ümit var olsana. Buyurdu ki o hanımefendi, ben dedi Rabbim için ben yaptığım günahlardan dolayı, ibadat-ı taatımdaki taksirattan dolayı gözümden yaş yerine kan çıkarmak istiyorum. Sen ise efendim ondan sonra bana teselli veriyorsun diyor. Benim burada kan çıkarmam lazım gözümdeyken ben yaş çıkartıyorum. Ya Rabbi kan akması lazım gözümden diyor. Yaş çıktığı için estağfurullah Allah'ım diyor. Yavuz Sultan Selim Han'ın gözleri kıpkırmızıydı. Bu devletin padişahıydı. Üç kıta ondan soruluyordu. Gözleri kıpkırmızı. Niye? Uyuduğu varit değil ki. Geceleyin 2 saat, 3 saat. Bu adam neyle meşguldü peki? Tazarruyla, niyazla meşguldü. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle meşguldü. Sultan 1. Ahmet Sultanahmet'in önünde yatıyor. 28 yaşında vefat etti. Aziz Mahmud Hüdayi'nin müridiydi kendisi. Yatmadan önce bir böyle bir işte kurban derisini tuzlarlar da böyle tahta perdeye girerler ya, güneşte kuruturlar. Ha öyle daha terbiye edilmemiş, yumuşatılmamış, ipek gibi yapılmamış bir efendim deriden bir cepkeni vardı, bir yeleği vardı, alttan onu giyerdi yatmadan önce. Ki yani eğer uyku basarsa o yeleğin kıvrımları, çivileri vücuduma batsın da kafamı kaldırayım peki Rabbimi zikredeyim, Muhammed Mustafa ile meşgul olayım diye. Ve vefatında dedi ki şeyhim cenazemi yıkasın dedi. Aziz Mahmud Hüdayi üstündeki elbise çıkartırken en altta o yeleği görünce buyurdu ki Ahmet, Ahmet dedi, sen Aziz Mahmud Hüdayi çoktan geçtin gittin dedi. Sen onun torunusun, tamam mı? Dedene çek.